Efendim, denilir ki kul Allah'ın önüne gelir. Mahşer aleminde Allah'ın huzuruna geleceğiz. Kul cehenneme gidiyor. Adamın günahları çok. Adamı melekler cehenneme doğru götürüyorlar. Adam sağa bakıyor, sola bakıyor, öne, yukarıya, aşağıya bir çare. Onu ateşe götürmeyecek bir yol ama yol yok. Bütün yolları tüketmiş. Bunun üzerine Allah ile kul arasında şöyle bir diyalog geçer. Bize peygamber iletiyor Efendimiz. Ki ümitsiz kalmayalım diye. Allah der ki, kâle lehu rabbuhu, o kulun Rabbi ona der ki, etunkiru min hâzâ şey'en. Yani adamın önüne defter getirdi. Koca bir defter. 99 defter. Yani acayip dünya kadar büyük bir defter getirilir. İçinde her şeyiniz var. Kahvaltıda yediğin peynire kadar her şey var. Kaç gün yaşadın? 70 yıl yaşadın. 70 yılın her saniyesi var orada. İyilik ve kötülük. Allah soruyor şimdi sana. Etunkiru min hâzâ şey'en. Buradan bir şey inkar ediyor musun? Söyle bakayım. Önünde öyle nasıl inkar edeceğim? Kul der ki, la ya Rabbi, hayır Allah'ım, hiçbir şey ben inkar edemem. Nasıl inkar edeyim? Önümde. Allah der ki, kal Allah, اَظَلَمَكَ كَتَبَتِي el-hafizun. Benim senin yanında duran meleklerim sana zulmettiler mi? Yani senin yapmadıklarını yazdılar mı? Bu deftere. Kul der ki, la ya Rabbi, hayır ya Rabbi. Senin meleklerin bana zulmetmediler. Ben ne yaptımsa onu yazmışlar. Allah der ki, efeleke özrun. Senin için bir özür var mı? Yani bir bahane var mı? Ben bu günahı işledim ama şundan dolayı diyecek bir şey var mı? Bir yol var mı? Söyle. Kendini savun. Adam diyecek ki, eleke hasenetun, İbn-i Mace'nin rivayetinde Allah diyor ki, bir iyiliğim var. Bu kadar kötülüğe karşı onu etkisiz hale getirecek bir iyiliğim vardı. Kul der ki, la ya Rabbi, yok ya Rabbi. Allah der ki, bela inne leke indena hasene. Senin bizim yanımızda bir hasene, bir iyiliğin var. Haseneten, bir iyiliğin var. Bir iyiliğin var. Adam şaşırır. Benim iyiliğim ne? Allah der ki, la zulme aleykel yevm. Sana bugün zulmetmeyeceğiz.
Fetuhracu lehu bitaka ruk'atun fiha eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resulü. Birden bir böyle pasaport gibi bir şey çıkar, bir kağıt. Nüfus kağıdı gibi bir şey. Ufak bir kağıt, şunun kadar yani, ufak bir şey. Allah bu ufak kağıdı der ki kula, bu senin kağıdındır. Şimdi kul buna bakar. Bu kağıdın her tarafı kağıt olsa ne olacak? Koca defterler var. Tonluk. Tırlarca defter var. Adamın bütün günahları Allah bir tane kağıt çıkartıyor. Bir taka kağıt, pasaport, hüviyet. Al bunu diyor. Ama o pasaportun üzerinde, bu kağıdın üzerinde ne vardır? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü yani enne Muhammeden Resulullah. Bu var. Yani Allah diyor ki bu kağıtta, bu yazıda şehadet ederim ki en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok ve yine şehadet ederim ki Muhammed onun Resulü. Bu kağıt. Allah der ki uhdur veznek. Tartıyı getir bakayım bana. Tartını yaklaştır. Adam der ki Ya Rabbi mahazil bitakatu ma'hazi sicillat. Allah'ım bu defterlerin yanında benim bu kağıdımın ne kıymeti harbiyesi var? Ufak bir kağıt. Koca defterler. Allah der ki inneke la tuzlem, sana zulm edilmeyecek. Fetuda'ul sicillatu fi keffi seyyiat, fi keffeti seyyiat, vel bitakatu fi keffetil hasenat. Yani defterler, efendim, kötülüklerin bulunduğu tartıya konuluyor. Bu kağıt ise iyiliklerin bulunduğu yere konuluyor. Fetâşeti sicillat. Defterler hafif gelir ve sakuletul bitaka. Kağıt ağır. Allah der ki bu kelimenin hürmetine hadi cennete.